AK Parti Edirne İl Başkanlığı tarafından düzenlenen İl Danışma Meclisi toplantısı yoğun katılımla Margi Otel'de gerçekleştirildi. Toplantıya AK Parti İstanbul Milletvekili Halis Dalkılıç, Edirne Milletvekili Fatma Aksal, İl Başkanı Belgin İba, Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan, İl Koordinatörü Seda Gören Bölük, Partili Belediye Başkanları, meclis üyeleriyle partililer katıldı. Toplantıda konuşan AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, AK Parti üzerinde bir takım algı oyunları yürütüldüğünü belirtti. İba, AK Parti'nin halkın içinden çıkmış bir parti olduğunu kaydederek halka doğruları anlatmaya devam edeceklerini söyledi.
Normalde yan yana gelemeyecek siyasi aktörler bazı güçlerin etkisiyle bir araya getirildi ve bir arada tutulmaya çalışılıyor. Hedefe odaklanmış her türlü girişime hazır bir yapı var karşımızda. Peki ellerindeki araç ne? Yalan siyaseti, yalan terörü. Neden yapıyorlar bunu? Çünkü aynı yalanı sürekli tekrar ederlerse kitlelerin gözünde gerçekmiş algısı yaratmak için. Fatih'in de dediği gibi onlar korkularından denizi zincirleyecek kadar akıllıysa biz de gemileri karadan yürütecek kadar deliyiz. Yeter ki AK Parti kadroları milletimizle olan gönül bağını kurmaya devam etsin. Bu millet için hiçbir şey yapmamış zihniyet sadece birkaç hesaplı algı yaratarak bu işi yönetemezler. Biz bu halkı bilen, tanıyan ve en önemlisi bu halkın içinden çıkmış bir hareketiz. Bizim sonuna kadar inandığımız bir liderimiz var. Bize düşen liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bize çizdiği istikamette halkımızın gönlüne köprüler kurmaya devam etmektir.
AK Parti İl Başkanı İba, aynı algı oyunlarının Edirne'de de yapılmaya çalışıldığını kaydetti.
Bakın aynı algı oyunlarını Edirne'mizde de yapmaya çalışıyorlar. Edirne'nin menfaatine olan her işe destek verdiğimiz halde başaramadıkları, gerçekleştiremedikleri altyapı sürecinden şehir içi ulaşıma kadar, gerçekleştiremedikleri seçim vaatlerine kadar Edirnelilerden af dileyeceklerine çıkmış suçlu arıyorlar. Onlar suçlu arayıp dururken biz Edirne'nin menfaati için çalışmaya devam ediyoruz. Neden daha fazla çalışmalıyız biliyor musunuz? Yıllardır yapılamayan Selimiye Meydanı'nı bir talimatla yaptıran bir liderimiz olduğu için.
AK Parti Milletvekili, MKYK üyesi KEFEK Başkanı Fatma Aksal ise hızlı tren projesinin Demir İpek Yolu projesi olduğunu kaydetti. Aksal, AK Parti iktidarının 19 yılda hayal edilemeyen birçok projeyi gerçekleştirdiğini kaydetti.
Hızlı tren projesi Bir demiryolu İpek yolunun parçasıdır. İnşallah tamamlandığında ilimizi Londra'dan Pekin'e kadar bağlayacak bir demir İpek yoludur. Müezzinoğlu köprümüzü tamamlamıştık biliyorsunuz, burada muhalefetin diline yollar yapılmadı deniyordu. Muhalefet yol bağlantılarını da yapıyoruz. İnşallah 2023 senesinin sonuna kadar Müezzinoğlu köprümüzün bağlantı yollarını da tamamlamış olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 19 yılda hayaldi denen birçok projeyi gerçekleştirdik. Biliyorsunuz Azerbaycan'da Karabağ Zaferi'nde SİHA'ların oynadığı rolü, terörle mücadelemizde çok daha az can kaybıyla İHA'ların ve SİHA'ların oynadığı rolü hepiniz biliyorsunuz. Enerjide, Karadeniz'de ve Akdeniz'de doğalgaz ve petrol aramalarımıza devam ediyoruz. İnşallah 2023 yılında kendi doğalgazımızı milletimizin kullanımına sunacağız.
Toplantının başkanlığını üstlenen İl Koordinatörü Seda Gören Bölük ise 2024 yerel seçimlerinde Edirne'nin AK Parti belediyeciliği ile tanışacağını söyledi.
Cumhurbaşkanımız için Keşan'ın AK Partili bir belediyeye kavuşması birçok yerden çok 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 daha önemliydi. O yüzden Edirne Teşkilatı'dır bunu başaran, Keşan Teşkilatı'dır bunu başaran. Bunu başaran sizsiniz, hepinizsiniz. Ve bunu yapan teşkilat aynı şekilde 2023'te milletvekili sayısını arttıracak, 2024'te Edirne'yi AK Parti belediyeciliğiyle tanıştıracak. Gerçekten çok farklı bir noktaya, çok önemli bir noktaya geleceğiz Allah'ın izniyle.